Bursa Büyükşehir Belediyesi Orkestra Şube Müdürlüğü'nde düzenlenen sınavlarda Türk Sanat Müziği, Türk Halk Müziği ve Çalgıcı Mektebi bölümlerinde konservatuvar eğitimi almak isteyen 686 aday yeteneklerini sergiledi. Merinos yerleşkesinde gerçekleşen mülakatlarda usta sanatçılar adayların müzik bilgisi, ses yeteneği, nota bilgisi ve enstrüman becerilerini değerlendirdi. 6 Ekim'de başlayacak 4 yıllık konservatuvar eğitiminde öğrenciler müzik teorisi, nota, solfej, repertuar ve enstrüman dersleri alacak. Ayrıca belediye korolarında ve etkinliklerde sahne alma şansı bulacak.
Yıllardır hayalimdi. Sonunda geldim. Gerçekleştirmek için ilk adımı attım. Ama çok heyecanlı geçti. İnşallah olumlu olur.
Hobi olarak başlayıp kendime, ruhumu dinlendirdiğim bir yer edinmek istiyorum açıkçası. O yüzden tekrar başvurdum.
Başarılı olanlar Milli Eğitim Bakanlığı onaylı belge sahibi olacak. Sınav sonuçları 23 Eylül Salı günü internet ve sosyal medya hesaplarından duyuruldu.